Merhaba Kibele dostları. Ben Son Meddah Dinozorus Bülentus, namı değer Bülent Altıntoprak. Sevgili Kibele dostlarına gönülden hürmetler, saygılar, sevgiler, selamlar. Bundan sonra belli aralıklarla şiirler, anekdotlar, masallar, sohbetler ve geyik muhabbetleriyle sizlere konuk olacağım. Bugünkü yayınımı geyik muhabbetinin size bir örneğiyle anlatmak istiyorum. Ve vaktinizi almadan muhabbete başlıyorum. Efendim, bir gün bir avcı almış eline tüfeğini, başlamış yolda yürümeye. Yol orman yolu, sık ağaçlar, ağaçların arasında büyük boynuzlarıyla bir geyik. Eh, aradığımı buldum der avcı, hemen karşısında duran geyiğe nişan alır tüfeğiyle. Püh, mermim boşmuş. Yazık oldu geyiğe. Ama geyik hala karşıda durmakta. O büyük boynuzlarıyla avcıyı seyretmekte, avcı geyiğe bakmakta. O sırada bir sağa bakar, bir sola bakar ki bizim avcı kocaman bir kiraz ağacı. Kiraz ağacında salkım salkım kirazlar, ye beni, ye beni, ye beni diye avcıya bakmakta. Avcı da kırar mı hiç kiraz ağacını? Koparır bir avuç, başlar yemeye. Çekirdekleri atarken bir anda aklına gelir, fişeğindeki saçmaların yerine kiraz çekirdekleri niye olmasın? Hemen kiraz çekirdeklerini mermisinin içine doldurmaya başlar ve mermileri tüfeğine kurar. Hala karşısında durmakta olan geyiğin iki kaşının arasına nişan alır. Oh be, ne güzel oldu. Geyik hala karşıda ama boynuzlarıyla avcıya bakmakta. Aradan geçer bir sene, avcı geyiğe, geyik avcıya bakar. Fakat geyik boynuzunun üstünden de avuç avuç salkım salkım kirazlar sarkar. Kiraz salkar, boynuz bakar, avcı bakar, geyik bakar. E hala bakıyor muyuz birbirimize? Geyik muhabbetidir bu, bitmez. Kalın sağlıcakla Kibele dostları, bir sonraki muhabbette buluşmak üzere.